İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle kendi tabancam olan sarsılmaz K2 45 model tabancayı bir nevi restorasyon yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabancamın üzerinde fazlasıyla çizimler mevcut. Aynı şekilde öbür tarafında da fazlasıyla çizimler var arkadaşlar. Özellikle şu mat siyah yazısına gıcık oluyorum. Üst kapakta çok fazla çizimler var. Tetik korkuluğunun alt kısmı daha önce çok soyulmuştu. Ben de bir yıl kadar önce güzelce zımpara yaptım, parlattım. Paslanma falan da olmadı. Şimdi de biraz restorasyon yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama siz sakın kendi tabancanıza bu yapacaklarımı denemeyin. Gördüğünüz gibi kabze dibinde de çok soyulma var. Burayı da parlatacağım. Emniyet mandalını sökecekseniz eğer bütün CZ klonu tabancalarda neredeyse aynıdır. Bu yayı yerinden çıkartıp hemen sağ yanındaki keseye koyuyoruz.
5 dakika çay molası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tabancamız bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim doğrusu. 400, 600 ve 1200 kum zımpara kullandım. 2000 ve 3000'lik zımpara elimde olmasına rağmen kullanmadım. Daha mat ve daha çelik bir hava verdi. İlerleyen zamanlarda 2000 ve 3000 kum zımparayla üstten tekrar zımpara yapabilirim. Herhangi bir paslanma olursa yorumlara sabitleyip yazarım arkadaşlar. Daha önce tetik korkuluğunun altını sırasıyla 600, 1200 ve 3000 kum zımparaya kadar yapmıştım. Son derece parlak olmuştu. Ve hiçbir pas, beneklenme vesaire olmamıştı. Bakalım şimdi olacak mı? Size uyarıyorum arkadaşlar. Benim tabancam şu an çok güzel oldu. Sakın siz kendi tabancanıza böyle bir şey yapmayın. Her tabancanın metali aynı değildir. Çok kötü bir hale gelebilir, benden uyarması. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle. Hoşça kalın.